üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Toys Funtime Chapter birin mobil versiyonunu oynuyoruz. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi iki yüz bin abonede sürpriz bir oyun oynayacağız. bir milyon abonede de yüzümü göstereceğim. bir milyon like'da sürpriz bir oyun oynayacağız. Size like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bunun Scary Funtime Chapter birin arkadaşlar mobil versiyonu çıkmış. Şimdi onu test edeceğiz. Şu ana kadar aynı bir şey. Hmm, tamam, şifre aynı. Mor, yeşil. Hayır hayır, pembe miydi? Evet arkadaşlar, pembe, yeşil, turuncu, sonuncusu mavi. Pembe, yeşil, turuncu, sonuncusu mavi. Değil mi? Pembe, pembe, yeşil, yeşil, kırmızı mı? Sonra mavi. Evet. Buldum. Arkadaşlar tıpatıp aynısını yapmışlar. Şu an onun Chapter birin mobilini oynuyor. Ama bunun adı farklı arkadaşlar. Bunun adı Scary Toys Factory Chapter bir arkadaşlar.
Today, we are honored to present you one of our unique creations, the Robot Hands.
Then Scary Funtime Chapter bir.
It's very easy to use, just put it on your back. Hold both cannons.
Evet, aynı ses.
Pull the punch trigger to fire.
Sesler zaten aynı.
Pull the grab trigger to grab it again. Only use on small objects and pay attention to your coworkers.
Yani çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
One other important feature is that the wires are conductive.
E, kapı açılıyordu. Hadi.
You can use them to rewire electricity cables.
Hadi hadi kapı açıl. Hadi kapı açıl.
Enjoy the robot hands.
Açıldı mı? Okey. Hadi arkadaşlar. Kapı şu an açıldı. Elimize alalım. Tamam, eller aynı. Her şey aynı olacak zaten. Bir de buna oyuncak meselesi varmış arkadaşlar. Bakalım hiçbir yerde şu ana kadar oyuncak gördünüz mü? Hayır, bakalım bundan sonra oyuncak göreceğiz mi? Sonra evet. Ama arkadaşlar mobil versiyonunda grab hemen geliyormuş. Evet, bakın. Bakın elim gelince bile grab hala var. O yüzden bu mobil kesinlikle. Okey. Tavşanla bir birazcık farklılık yapmamışım. Tamam, buraya elimizi koyuyorduk. Şu an bir oyunun mobili çıkmış ya la. Arkadaşlar demek oyun oyun da Poppy Playtime gibi popüler olmuş arkadaşlar ya. Oyun da popüler oluyor ya. Ay bayağı sinir bozucu bu arada oyun. Niye biliyor musun? Hani grab böyle hemen geliyor ya. Böyle ben birazcık oyuna birazcık tepki veriyorum. Evet. Oyuncak meselesini kaldırmışlar arkadaşlar. Normalde oyuncak meselesi vardı. Allah.
Şu an çok iyi. Evet, elektrikleri bağlayacağız. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Oyunda şu an bir terslik yaratıcı olmamış. Size evet, eller yine bozuluyor. Evet, tavşan gidecek. Kapı kapalı mı? Yok. Scary Funtime'de arkadaşlar kapı kapalı olmuyormuş. Evet. İki tane tavşan gitmiş. Güzel. Şu ana kadar aynı, bakayım şu kapı. Evet, açılmıyor. Güzel. Ee, aa, birazcık farklı ve mobilde reklam yok. Skip level atlayalım bunda. Dördüncü müsün? Hadi başla. Ay, ayağıma cam batıyor ya. Böyle kötü bir şey olmasın işte arkadaşlar. Böyle kötü şeyler oluyor. Hmm. Bu odada fazla farklılık yapmışlar mı? Şu ana kadar farklılık yok. Şu oyuncak meselesi kaldırılmış galiba arkadaşlar. Ama videolarda hep oyuncak meselesi vardı bunun, bunun gibi videolarda. Big Lab. <laughs> Zaten görselleri iyi duruyordu. Arkadaşlar eğer Scary Funtime Chapter bir sizin Google Play'de yoksa arkadaşlar böyle zaten yorum alta yazacağım arkadaşlar. Videonun başında görmüşsünüzdür. Scary Toys Factory Chapter bir oynayabilirsiniz. O da Scary Toys Funtime'nin Chapter birin mobil versiyonu. Hala bayağı farklılık var. Şu an şu an farklılıkları gösterdim. Birincisi Grab'ın şurada olması. Bildiğiniz gibi Grab elimize atınca çıkıyordu arkadaşlar Scary Funtime'de. Bu mobilde arkadaşlar çok kolay. Mobil kasmıyor. Hiç reklam yok arkadaşlar. Öyle diyeyim. Diğer, diğer, diğerinde reklam vardı. Bunda hiç reklam yok arkadaşlar. Böyle reklam sorunu yok. Güzel. Oyunu rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Eğer oynayamayanlara. Bu arada Scary arkadaşlar Scary Toys Fetch o zaman Scary Toys Ultimate Chapter ikinin arkadaşlar mobil versiyonu Scary Toys Factory Chapter iki olacak hadi o zaman arkadaşlar. Şöyle onu alalım. Hmm, evet. Şu an mesela oyunu çok güzel oyun. Oyunda nasıl nasıl gönderiyor? Ee, şunu atalım.
Onunki atılmış mı? Bilmiyorum abi. Abi ne oldu? Galiba arkadaşlar oyun bozuldu. Ee, evet, evet arkadaşlar oyun bozulmuş. Şu an yapmaya çalışıyorum. Dön, dön. Arkadaşlar tam da mobile oy verecektim. Şimdi oyun gitti be mobil. Olmuyor arkadaşlar, bir şey olmuyor. Olur, hiçbir şey yapamıyorum şu an. El böyle kaldı arkadaşlar. Reklam mı gelecekti ya? Şu güzelim oyunda reklam vardılar. Evet arkadaşlar şuradan skip diyelim. Ya abi gerek yok reklam mı? Reklamlar izlemeye arkadaşlar ne gerek var? Hadi. Ama abi hala düzelmedi. Niye bu düzelmiyor? Abi bir bak mı oldu oyunda? Abi ne oldu? Şunu ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonra gelelim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bugün de sizlerle beraber. Aa, oyuncak meselesi gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Toys Fatih oyun Chapter birin mobil ve Scary Toys Funtime'nin Chapter birin mobil versiyonu Scary Toys Fatih Toys Chapter biri oynadık. Oynadık arkadaşlar. Güzel oyun arkadaşlar. Sadece oyuncak meselelerinin kaldırsalar daha da güzel. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Ve bye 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 bye.